Kaldırmayı öğrenmişsin.
Koltuğumu bugün kaldırdım. Ve baktım yollar gözüküyor. Ben kör kör sürüyormuşum <laughs> arabayı.
Dedim ya sana.
Gene iyi sürüyormuşum bence.
Bu arabanın şeyleri çok iyi.
Neyleri iyi.
Görüş açısı iyi yani.
Nereye gidiyorsun Atlas? Bizim geleneksel araba sorusu.
Ne oldu oğlum?
Nereye gidiyorsun balım? Balım gözükmüyor ki. Bal lokumum. Karanlıklarda kötü çeker bu ya. Oğlumu göremem ya. Çok eğleniyor. Herkesin çok eğlendiği bir ortam. Aa, kamera çok güzel duruyormuş lan burada. Frenlerde ve kasislerde neler olur bilmiyorum. Biraz sana doğru döndürüyorsun kamerayı kocam. Çıkmak istiyorsan söyle. Söylemen yeterli. Sağ sol yapmana gerek yok. <laughs> Evet. Lense balıkçıya geldik. En iyi yer varsa balık yiyeceğiz. Benim çantanın varoşluğu. Bebek çantası. Benimkiler önden yürüyor. <laughs> Hava güzelmiş ama Atlas'a şapka taktım. Kulakları üşümesin diye. Bugün de böyle bir vlog başlattık. Ay. Vlog çekmeyi seviyorum ama kim editleyecek? Hadi bakalım. Neyse. İnşallah balıkçıda yer vardır ya. Şimdi gidiyoruz. Hok mu Hook mu balıkçının adı. Hemen karşısında da Burger King var diyorum ki olmazsa burger'a gideriz, benim niyetsizlik. <laughs> Ekmekle karnını doyurdu. Nasıl? Güzel mi? Beğenmedin mi?
Sıcak. Sıcak ya.
Ekmek devam mı? Şimdi menüye bakalım. Soslu balıklar, ızgara balıklardan ne farkı var soslu balıklarla ızgara balıkların?
Nasıl?
Izgara balıkla soslu balıkların ne farkı var?
Ya şimdi o tuzlu balıkta falan yediğimiz menü vardı ya böyle yerler geliyordu.
Ha.
Soslu balıklar onlar. Az az geliyor. Ama diğer mesela ızgara balıklarda menü olarak geliyor, tabak halinde geliyor.
Tabak halinde geliyor. Bunların da tadını bileceksin ki faşır faşır yiyesin.
Çupra var mesela. Levrek var.
Çupra güzeldir.
Levrek var.
Kalamar karides sote. Bir fener balığı. Bir barbekülü fener balığı levrek mi? Fener mi? Kocanın olan her şey senindir. Menü de dahil. <laughs> Atlas kendini ekmeğe vurdu. <laughs> Emojiler gibi olmuyor mu? Eski. <laughs> Atlas ekmeklere puan ver biraz sonra.
Kamyon. Bu da kepçe. Oo, erkek adam dediğin kepçe izler. Atlas abi çizili mi abi? Bak şimdi abi çıkacak. Tada!
Kimi getireceksin?
Savaşı.
Neden? Benden sonra savaşı da getireyim buraya. Anını bari tuşuna anlamı getireyim de.
Hanımı getirdim zaten.
Anneni.
Onları kiremite götüreceğim.
Bu ne diyor arkadaşım ya? Al. Ne istiyorsun? Su mu? Anlamıyorum ki.
Bak şunun dibini yer.
Salatalık bitti anneciğim, salatalıksa. Al.
Bir tane şurada var.
Kalkıp gidiyor. <laughs> Masanın bir girişi bir de çıkışı var.
Bye.
TLL. Bir de hesabı bir de girişi var. <laughs> Yuhuu. Ye bakayım salatalığını. <laughs> Bu da sanki limonla şey atıyor. Kalkma ya. Güzel hava için saçların fazla güzel değil mi? <laughs> Azıcık beni över misin?
Sen Kurtköy için fazla güzelsin.
<gasps> Sadece Kurtköy mü?
Hatta sen dünya için çok güzelsin.
<gasps> Kocam hayırdır? Borca girdin bahiste, <laughs> bizim paralarımı yedin. <laughs> Ne oldu?
Hatta sen <laughs>
Bir şey olmuş.
cennet için kesinlikle söyleyemeyeceğim. O da ne olur bilmiyorum.
Tövbe de. Tövbe de ahiretini yakma benim için. <laughs> Atlas tövbe de. Havuz. Bu da havuz peşinde. Neredesin?
Havuza gideceğiz dedim.
İşte oğlumun havuzu. <laughs> Burası benim yeni mekan. 4 sene sonra keşfetmem. Burası ne zaman açıldı ki?
Geçen sene tam açmış oldu.
Ha, o zaman geç kalmış sayılmam. Gözleri görmüyor çocuğun. <laughs> Diyor ki sevdiğim bir yerdeyim ama anlamıyorum diyor. <laughs> Göremiyorum.
Havuz havuz.
Amaş. Ağzını yiyeceğim. Eve dönüldü.
Tamamdır abi. Görüşürüz yarın.
Hemen Atlas'a mampiş pişirmek gerek.
İyi akşamlar. Sen de görüşürüz.
Hemen. Mampiş zamanı. Atlas'a şöyle bir sebze koydum. Onlar da oyun oynuyorlar.
Koy kamyonun içine treni. Koy kamyonun içine. At kamyonu babaya. Gönder gelsin kamyonu babaya. At.
Benim mesai bitmiyor. Şimdi de süt kaynatma koydum.
Treni.
Allah.
Otur babaanneye bak, otur otur.
Koptu şişe böyle. Öncük anneler biner dedim. Araba almaya gidiyoruz. Ta ta ta. Saçlarımı da açmaydım. Kırsam iyi olmuş. Araba almaya gidiyoruz. Arabamı almaya gidiyoruz. Çok. Sponsor kocam olsa da araba benimdir. Değil mi oğlum?
Kurtköy yürüyelim. Kolay gelsin.
Araba almaya da yayan gitmezsin be kardeş.
Nasıl gideceksin araba almaya?
Ne bileyim, evden aldırsalar keşke bir tane Chery'yle.
Keşke buraya getirseler arabaları direkt.
<laughs> Yok. Şimdi bak, önüne kurdele falan yaptırdıysan bana sürpriz olsun, tamam mı?
<laughs> Öyle bir şey yapmadım.
<laughs> Niye yapmadın?
<laughs> Zaten araba son dakika geliyor.
<laughs> Niye yapmadın? Ben senin için yaptım ama.
Arkasını.
Mehmet Bey'in numarasını aldım. Dedim ki kardeş yine bir siyah kurdele tak dedim. Beyaz siyah kurdele oldu.
Allah.
<laughs> Göreceğiz. Hepsini göreceğiz. Zaten onların orada hazır kurdeleler varmış. Bir koyup kaldırıp indiriyorlarmış ya.
Hı hı.
Benim beklentileri yükseltme seviye.
İnşallah. Aynen.
Kurtköy metros. Atlas trene binecek. Hazır mısın babiş?
Hazırım.
Babiş. Atlas neye bineceksin? Ti. <laughs> Yiyeceğim seni. Tren gelecek şimdi. Biz bineceğiz, tamam mı? Tren. Binecek misin sen de? Uykun geldi mi? Uyusana. Atlas'ın ilk metrosu. Tada! Geldik. Şu arabalar da güzel be. Herkesin parası sokakta yatıyor. Eve de götüremiyorsun. <laughs>
Aynen öyle bir şey yap. Paraya sokağa yatırıyorsun gibi bir şey.
Ah, prensesimin abileri. Eski arabamın. <laughs> Şimdi beyaz benim arabamdı. Siyah senin arabandı.
Şimdi ikimizin arabası.
Şimdiki beyaz gene benim arabam, sıra bana geldi çünkü.
Ya. Çekiyor
Kim ben? Siyah araba. Bence siyah Atlas'ın arabasıydı be. Çok seviyordum. Onu biraz fotoğraf çektim siyah arabayla.
Ya.
Şimdi siyah araba diye otoparkta bizim arabayı arayacak ama bulamayacak.
Hayır.
Ama oğluma güveniyorum. Zekidir. Alışır. Beyaz arabaya gider. Çocuğun ilk öğrendiği renk siyah oldu be. Arabadan dolayı.
Araba nasıl temiz, yıkanmış mı? Hangisini işaretli? Yıkanmış, yıkanmış.
Görmedik henüz.
Yıkanmış temiz bir şekilde teslim aldım. Trafik kiti de vardı içinde. Herhangi bir sorun yok.
Hangisi anneciğim? Güzel mi o araba? Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Evet. Bir şey diyeceğim bizim. Şeylerimizi takmayacaklar mı? Plakalarımızı.
Takacaklar işte, onu getirecekler şimdi. Ruhsatımız var.
Altta çanta var hayatım. Ay.
Mimi.
Evet. Ya bu çocuk da niyeti bozdu be. Bu nedir ya? Araba aldık. Sen hala eski şeylerin peşindesin. Tamam tamam. Gidiyoruz bak.
Ne yapayım? Abimlerin oraya gideyim mi, eve mi gideyim?
Bence geç kaldık. Abinden oraya gitme aşkım.
Eve mi gidelim?
Ya eve gidelim.
Yarın sabah zaten.
Atlas teyze nerede anneciğim? Atlas'ın teyzesi geldi ya.
Atlas. Atlas hadi gel sarılalım gel.
Teyzeye koş, teyzeye koş.
Teyzenin elini tut Atlas. Teyzenin elini tut.
Geldi. Oo, asansör. Hadi gidelim. Günü günü. <laughs> Kız çocuğumu bıraktı yollarda. Ah, yeni arabamızla. Bak şimdi teyzesi. Bas bas. <laughs> Bastın mı?
Bu içi. Bu kimin? Burada ne yazıyor Atlas?
Tiggo yazıyor Atlas. Tiggo de bakalım.
Aha çalıştı.
Oldu mu bagaj? Kendinden açıldı mı? Yani ama Atlas'ı oturtsak güzel olurdu be. Kucakta mı kalacak?
Kucakta
Ya biz böyle hayal etmemiştik. Ben öne oturayım, prenses olayım biraz.
Bence de. Aynen aynen. Durur yanında ya.
Durur durur. Kucağına alırsın durur.
çok güzel duruyor. Çalıştırdım arabayı.
Evet.
Ayağımı frenden çektim, sıkıntı yok. Buraya kadar her şey tamam.
Kemer taktın mı?
Araba şimdi biraz ısıtılsın.
O sırada ben.
Arkadan kemer sesi gelecek hep.
Tiko araba duydun mu?
Nasıl, memnun musun arabandan?
Memnunum.
Şeyde yeni araba açılımı.
Dün,
<laughs> Yeni kutu açılımı.
aynen.
Yeni kutu açılım. Bir kutuya koysak.
Dün şeye dikkat ettim. Kılavuzda ilk 1000 kilometre boyunca 100 kilometre hızın üstüne çıkmayın diyor.
Tiggo araba, evet.
Yani 1000 kilometre boyunca 100 kilometre hızın üstüne çıkmayacağız.
Atlas.
Sen de basma derdindeydin dün akşam.
Atlas sevdin mi arabayı?
Aynen, ben de basma derdindeyim.
İyi ki de basamamışsın. <laughs>
Bir spor modunu alayım bakayım nasıl kalkıyor.
Yavaş yavaş, spor modu yavaş. Seni bir spor modu yapar. <laughs>
Oha, çok iyi.
100 kilometreyi geçme.
Geçmeyeceğim, geçmeyeceğim.
Allah, beynimiz uyuştu. <laughs> Mükemmeldi.
Ağzım bir ara şişiyor rüzgarda böyle oldu.